Herkese merhabalar değerli yatırımcılarımız. AMarkets'e günlük piyasa analizimize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda hızlıca Nasdaq, Bitcoin ve Euro dolar grafiklerimize bakacağız. Öncelikle şöyle hızlıca haberlerimize göz atalım. Geçtiğimiz gün içerisinde ekonomik takvimden açıklanan veriler doğrultusunda dolar endeksinde kısa vadeli bir zayıflama gördük. Philadelphia Fed imalat endeksi 23.8 açıklandı. Beklentilerin altında kaldı. Ancak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları 290 bin seviyesindeydi, 300 bin beklentilere karşı. Bu da zaten Mart 2020'den beri en düşük tarih olarak görülüyor. Dolayısıyla orta vadede doların gücü hala devam ediyor ve ekonomik veriler tarafından da destekleniyor diyebiliriz. Bir yandan 10 yıllık ABD hazine tahvili getirilerine baktığımızda arka arkaya yükselişler görmeye devam ediyoruz. Bugün erken saatlerinde %1.7 seviyesine kadar yükseliş kaydedildi. Şu anda analiz sırasında son yaklaşık bir 8 saattir falan geri çekilmekte, ancak hala dolar endeksini destekleyen yegane faktör 10 yıllık tahvil getirileri olarak gözleniyor diyebiliriz. Şöyle hızlıca ekonomik takvimimize, bugünkü takvime göz attığımızda size de aktaralım görüntüyü. Bugün erken saatlerinde İngiltere'de perakende satışlar verisi beklentilerin altında kaldı. Sterlin zayıfladı. Almanya tarafında da hizmet PMI verisi beklentilerin altında kaldı. Öte yandan imalat PMI verisi beklentilerin üzerine çıktı. Dolayısıyla Euro üzerinden nötr bir etkiye sahip diyebiliriz. Yaklaşık yarım saat içerisinde saat 11.30 civarında İngiltere tarafından satın alma müdürleri endeksleri açıklanacak. Eğer sterlin dolarda işlem yapıyorsak bunu yakından takip edelim. Ardından saat 15.30'da Kanada'da aynı şekilde perakende satışlar verisi açıklanacak. Sonrasında da saat 6'da Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması var. Konuşmasında önümüzdeki aya yönelik nasıl bir para politikası beklentisi var ve son gelen veriler ışığında Fed'in güncel tutumu nedir? Yatırımcılar bu konu üzerinde ipuçları aramaya çalışacak diyebiliriz. Hızlıca şöyle grafiklerimizi atladığımızda öncelikle ons altın tarafına baktığımızda zaten tekrardan direnç testinde olduğunu görüyoruz. 1794 seviyesi analiz sırasında test edilmekte. Geçtiğimiz gün içerisinde zaten dolar endeksinin geri çekiliyor olmasından kaynaklı olarak ons altında tekrardan bir yükseliş ivmesi gördük. Ben bu yükseliş ivmesinin çok uzun soluklu olacağını düşünmüyorum. Ancak yine de kısa vadeli trend değişimi için 1794 dolar ve 1801 dolar seviyeleri yakından takip edilmeli. Bu seviyeler kırılmadıkça ben bu bölgelerden tekrardan geri çekilme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. 1801 üzerinde günlük mum kapatırsak o noktada fikrim değişebilir diyeyim. Kısa vadede işlemsiz bölgedeyiz. Dikkatli olunmalı. 1787 dolar altına kırarsak açığa satışlar risk kazanç oranı açısından daha mantıklı olabilir diyelim. Ons altına böyle hızlıca değinmiş olalım. Sonrasında hızlıca Euro dolara bakıyoruz. Euro dolar tarafında da tekrardan dolar endeksinin çekilmesiyle ve Almanya verilerinin bir kısmının en azından pozitif gelmesiyle yükseliş görüyoruz. Kısa vadede bir trend desteği üzerinde test kaydedildi. Teknik tarafta trend desteği üzerine tekrardan yükselmiş durumdayız. 1.16-260 bölgesinden günün erken saatlerinde destek aldık. Dolayısıyla takip eden saatler içerisinde şöyle düşük zaman dilimimize baktığımızda Kademeli olarak test edilmesi beklenen seviyeler 1.16.470, ardından 1.16.565 ve 1.16.600 olarak görülmekte. Kritik seviye 1.16.600, eğer 1.16.600 direnci kırılırsa orta vadeli trend tekrar yukarı yöne dönüyor denilebilir. Şu ana kadar iki kez test edildi ve reddedildi fiyat bu noktadan. Bu yüzden 1.16.600 yakından takip edelim. Çok kısa vadede alışlar baskın görünmekte. Gün ilerleyen saatlerinde Fed Başkanı Powell'ın konuşması piyasayı tersine döndürebilecek yegane dinamik olarak görülüyor. Fiyatın tekrardan 16.200 altında saatlik mum kapatması satış baskısını arttırarak fiyatın panik satışıyla karşı karşıya kalmasına yol açabilir. Ve 1.15.800'lere kadar tekrardan çekilebiliriz hızlı bir şekilde. O da aklımızın bir köşesinde kalsın diyelim. Sonrasında hızlıca Nasdaq tarafına atlıyoruz. Nasdaq tarafına baktığımızda şöyle günlük grafiklerimizden değerlendirdiğimiz zaman zaten Ekim'in ikinci haftasında parabolik bir yükselişe başlamıştık. Ve bu haftanın ilk seanslarında 15.125'in kırılmasıyla birlikte tekrardan bir yükseliş dalgası başladı. Şu ana kadarki ivmemiz güçlü devam ediyor. Geçtiğimiz gün kısa vadeli bir satış baskısı gördük. Küçük bir kar alma dalgası gördük denilebilir. Ancak yakından takip edilmesi gereken kritik bir direnç var. 15.460 seviyesi kısa vadede takip edilmesi gereken yegane direnç olarak görülmekte. Ben şu anda yeni bir işleme girmedim. Elimdekileri hatta kapattım kademeli olarak. Bu bölge konsolidasyon bölgesi, şöyle tam olarak taramamız gerekirse şu noktada. Bu bölge içerisinde yeni bir işlem açmayı düşünmüyorum. Net konuşmam gerekirse. Yukarı tarafta 15.460 kırılırsa o noktada tekrardan alış işlemlerini göz önünde bulundurabilirim. Bu seviye üzerinde sırasıyla 15.500 ve 15.550 dirençlerine kadar hareket alanımız var. Şu noktada görebilirsiniz. 15.550 bir önceki majör desteğimizdi. Şimdi direnç olarak test edilebilir yükselişimiz devam ettiği sürece. Aşağı yönde ise fiyatın 15.390 ve ardından 15.330 seviyeleri majör destekleri olarak görev yapmakta. 15.330'da konsolidasyonumuzun desteği. Eğer ki fiyat 15.330'u kırarsa aşağı yönde hareket alanımız genişleyerek tekrardan 15.125 seviyelerine kadar çekilmesini bekleyebiliriz diyelim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz Nasdaq tarafında. Petrol tarafına baktığımızda ise petrol tarafında geçtiğimiz gün içerisinde 83.80 direnci tekrar test edildikten sonra fiyat aşağı yönlü çekilmeye devam etti. Şu ana kadar yatay konsolidasyon bölgesindeyiz ve formasyonun ortasındayız zaten. Ben şu bölgelerden yeni bir işlem açmıyorum. Ancak küresel çapta petrol talebi hala yükselerek devam ediyor olsa da petrol fiyatlarında bir süredir konsolidasyon seyrediyoruz. Zaten çok uzun süredir parabolik bir yükseliş vardı. Yavaş yavaş kar alımları görülüyor diyebiliriz. Yukarı yönde fiyatın tekrardan yükselişine devam etmesi için 83.90 direncinin kırılması gerekiyor. Şöyle tam işaretlememiz de gerekirse.
Şu noktada. 83.90 üzerinde tekrardan alışlar düşünülebilir diye düşünüyorum. Aşağı tarafta da 80.75 seviyesi majör destek olarak görülmekte. Eğer orta vadeli işlem yapıyorsak bu iki seviye içerisinde işleme girmeyelim. Gün içi işlemler için tabii ki farklı bir senaryoyla karşı karşıyayız. Gün içi işlemlerde şu ana kadar alış ivmesi biraz daha yüksek görünmekte. Destek testimiz kaydedildikten sonra diyelim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz WTI'da. Ve hızlıca kriptoya atlayalım. Kripto tarafına baktığımızda Bitcoin geçtiğimiz gün zirve kaydettikten sonra 67 bin dolarda kar alımlarıyla tekrar geri çekildi. 4 saatlik grafiklerimize baktığımızda zaten trend desteğine kadar çekildiğini görüyoruz. Yaklaşık 30 Eylül'den beri takip ettiğimiz trend desteği 62.700 dolar seviyesinde Bitcoin'in imdadına yetişti denilebilir. Son 12 saattir 62.700 üzerinde destek bulan Bitcoin fiyatlarında acele etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Hala kar alımları devam edebilir. Yukarı yönde gün içerisinde kısa vadede biraz daha yükseliş görebiliriz. 63.750, ardından 64.400 ve 65.500 seviyeleri yakından takip edilebilir. 65.500'leri kapanacak saatlik mum zaten fiyatın tekrardan yükseliş ivmesini kazandığına yönelik ilk işaret olarak değerlendirilecek. Fiyatın 62.700'ün altında 4 saatlik mum kapatması satış baskısının arttığını gösterecektir diye düşünüyorum. O noktada hazırlıklı olmakta fayda var. Biraz daha düşüşün ve kar alımlarının uzaması için diyelim. Fiyat bence 60.000 dolar üzerinde kaldıkça artık para yavaş yavaş Ethereum ve altcoin'lere geçebilir. Ki zaten tekrardan altcoin'lerde yavaş yavaş yükselişin başladığını, yeşillenmenin başladığını görebiliyoruz. Ben hala Solana tarafındayım. Kar almadım. Zaten dünkü Telegram yayınımızda da bahsetmiştim. Gerek Solana olsun gerek Polkadot olsun bu ikisi benim favori coinlerim arasında. Ağırlıklı olarak portföyüm bunların arasında tutuyorum. Bunlar dışında Ethereum tarafında da tarihi zirve kaydedildi zaten. Kısa vadede biraz daha Ethereum tarafında da kar alımları görülebilir. Ancak 4200'ün kırılmasıyla birlikte yavaş yavaş tekrardan işlem hacminin yükseldiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Yine de Ethereum ve Bitcoin'de dikkatli olmakta fayda var. Altcoin'lerde biraz daha fazla hareket alanı var gibi görünüyor kripto tarafında diyelim. Bu şekilde yavaş yavaş yayınımızı toparlamış olalım. İçeriklerimiz sizin için faydalı oluyorsa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Herkese güzel ve kazançlı bir gün diliyorum. Yarın sabahki analizimizde görüşmek üzere.